Evet çocuklar, bugünkü dersimiz matematik. Neden tahta oradaki? Hepsi bizim yüzümüzden çünkü. Alayım tahtayı. Geçin sıralarınıza. Ters neden gidiyorsun ki? Evet. Şimdi yazılarımı yazıyorum. Ama dün de matematik diye. Ben öğretmenim, istediğim dersi yaparım. Ah, tahta düşmesin. Ve yazıyorum. Bir plan yapalım. Bir resim çizelim, resim çizelim. Tamam. Tamam. Bir de o dünkü. O dışarıdaki yoldaki tüpleri alalım da. Almaya gidiyorum ben. Tık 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 tık. Aldım. Tamam. Şimdi öğretmene dokunalım. Öğretmenim. Hey, kim yaptı onu? Şimdi siz göster. Ouch. Yine mi bu huniler? Tamam, resimlerimizi çizelim. Kalem alalım bir tane. Resimlerimiz tamam. Sen arkada. Ah. Tamam. Onu koy. Şimdi. Oh. What? O da ne, Sonic X'i mi? Şimdi bunu ya. Sonic X'i mi? <laughs> Kaç. What? Beni ısıttı. Şimdi de zaten öbür çok işe yaradı. Zaten öbür tarafı Sonic. Şimdi de o ne? Bu da pek eksi. Di, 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 di. Şu huniyi tekrardan koy.
Ouch. Tamam. Son resmimizi zaten yere koyacağız. Bu ne? Arkana bak. Bak. Arkana bak. Bayıldı öğretmen. İşe yaradı tüm planlarımız. Çak. Şimdi de cadı şakası yapalım. Cadı, cadı. Şimdi de cadı şakası yapalım. Elimize sopa da alalım. What? Bunlar cadı bunlar, kaç kaç. Ah. Yine işe yaradı bu planlarda. Çak. Kafamızdan bence çıkaralım artık. Şunları. Ne? Bizim vücutlarımız çıkmış. Tamir edince canlanacağız. Yes. Ama sizi müdüre göndermezsem sizi ne? Ya dünkü gibi olmasın yine. <laughs> Yine bizi şuraya otur. Müdür. Siz neden olmuyorsunuz? Her zaman neden yaramazsın? Ailenizle artık görüşeceğim. Girin aşağı. Yaramaz durmayın artık. Kameralardan bakalım. Kameralardan bakalım. What? Ders başlamış çoktan. Kameralar.
Ders bitti, siz dinlemediniz. Tüm bu dersler boşa gitti sizin yüzünüzden. Ailelerinizle görüşeceğim yine sizinle. <laughs> Yeter ama yeter. Neden hep bu? Gönderin. Aradan bir saat. Aradan bir saat sonra. Annemiz uyuyormuş ki. Ne olması, ben sizi bekliyorum ve her zamanki yaramazlığınızla beraber siz benimle konuşuyorlar. Bak artık gönderin. Ah! Artık benim çocuğum olmayın.